Evet herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bahçedeyiz. Ne yapıyoruz? Gördüğünüz <laughs> gibi slime yapacağız bahçede. Birazcık soğuk ama artık üşümeden inşallah yapabiliriz. Evet kızlar hangi renkleri seçeceksiniz? Ben mor. Mavi ve pembe. Birer tane alalım. Bence ikincileri bırakalım. Maviler mi kaldı elimizde? Ama mavi güzeldi. Neyse tamam. Mavileri de sonra kullanırız. Tamam, ilk başta ne yapmamız gerekiyor? Kaplara boşaltıyoruz. Evet, önce bir çalkalayın isterseniz onu. Çünkü dibinde rengi kalıyor. İyice çalkalayın, çalkalayın, çalkalayın. Çalkala, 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 çalkala. <laughs> çalkala. Şimdi, tamam mı? Evet. Tamam, şimdi açıp boşaltalım bakalım kaplarımıza Efneciğim, yardımcı olayım mı sana? Yok. Evet. Hmm. Çok, ay, güzel de, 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 de çok güzel renkler. Evet. Açamadın Elif'ciğim Tamam. Açtı. Ama çok güzel mor. Evet, renkler çok güzel kızlar. Evet. Benimki geliyor. Ben şimdi bunu böyle. Geliyorum. Evet. Bütün hepsi sıkıldı mı? Bakalım evet. bitmiş evet. kutularımız. Şimdi ne yapalım? kutu. Evet. evet, şimdi ben çalkalıyorum. Çalkala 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 çalkala. Şimdi önce kiminkini yapalım. Benimki, benim, benim. Tamam bunu bu soruyu sormadım ben. Baştan başlıyorum tamam mı? Eyvah çok karıştıramadık herhalde biz bunu. evet bir daha sıkalım. Bu niye can çekişiyor acaba? Yanlış mı tutuyoruz? Sen karıştır istersen Elifçim Hemen hazırlıklarına başlasan. Bu çok fazla tıraş köpüğü istediğim için arkadaşlar biraz yoğun sıkmam gerekiyor. Evet. Bir harmanlayıcına bakalım renklerini. Sıra bende. Sıra sende. Ben de ne Evet. Şimdi ben de çalkalıyorum çalkalıyorum çalkalıyorum. Evet şimdi defnede sıra arkadaşlar bakalım. Evet birazcık. Tamam defne. Zeynep sen sıkar mısın bunu? İyice bir çalkala kızım. Ellerime bulaştı. <laughs> evet. Defneyi de sıktık arkadaşlar. Defnenin rengi çok güzel oldu. Elif'in rengi de çok güzel oldu. Bu mor muydu Elif? Evet. Evet. Bir de pembe. Elif'i de severim. Hadi karıştırıp En son boraksını ekleyeceğiz. Evet, evet, evet. Sıçratmayın üstünüze dikkat edin. Defneciğim kaşını dikkat et anneciğim. Evet Defne'nin bence Bilal tıraş ben köpüğüne mi? ihtiyacı var. Evet. Diğerine geçelim. Evet. Krema gibi Defne. Bir şey ben Pastacı kreması. Yeter. <laughs> Çok oldu. Tamam, onu da sık, evet. Onu da sıkalım. Ben karıştırayım mı da? Tamam, karıştır evet Defneciğim ama elini çok fazla sokmadan tamam mı? Şöyle dikkatli. Evet, iyice renklerini karıştır Defne. Hemen karıştır ama hızlı hızlı renklerini bir... Bununla karıştıralım. Biz de bunu karıştıralım. Bakalım pembemizden. Nasıl bir renk çıkacak? Oo, seninki çok güzel oldu. Evet kızlar iyice ne? Borax öncesi karışımlarını şu anda hazırlıyorlar. Ay. Nasıl gidiyor kızlar? Çok güzel. güzel. Defneci? Evet çok güzel, güzel. renkler güzel. çıkacak. Benimki de. Benim tıraş i̇yice yedirmen lazım. İşte kaşıkla küçük geliyor kaşık içine giriyor elleriniz o yüzden çubuklara geçtik ama Evet, <laughs> devam et biraz daha karıştır. Şimdi borak sekleyeceğiz onları. O zaman ne olacak? Slime olacak. <laughs> Slime'ımız hazır hale gelecek. iyiceni karıştırdınız mı? Rengi karışmıyor ya. Rengi de çok güzel karıştırmışsın. Tebrik ederim seni. Elif seninki de güzel karışmış. Ama zor, Evet. Benimki. Evet, çok <laughs> tatlı bir pembe. <laughs> gözükmüyor evet arkadaş hepsi çok güzel oldu zaten Zeynep de boraksımız hazırladı şimdi onu dikkatli bir şekilde Ay. evet Merve sen yardımcı ol borakslarda kıvamını alana kadar hışır hışır, hışır. dikkat et Defne şimdi birazdan olacak o tamam mı Benimki toparlamaya başladı. Biraz daha mı istiyor Borax o? Bence de. Merve biraz daha oraya aktar. Senin seninkini de karıştıracağız şimdi. <laughs> Hazır oluyor neredeyse Defne. Uzuna bakayım. Benimki de oluyor. Ama biraz daha sanki istiyor ha. <laughs> tamam ben seninkini yapacağım Defne. Evet. Ben Benimki. toparlanmaya başladı yeceni evet, evet. değil mi? Benimki toparlandığı için yerinden çıkmıyor. Tamam işte olması gereken bu zaten. Benimki de olmaz. Defne, bakalım. Tamam şimdi ellerinize alabilirsiniz isterseniz. Tamam. Defne, evet. Bir dakika. Evet. Bunu minicik bir sıyır anneciğim sen. Ben. Alayım alayım ben alayım mı? Azıcık bu Tamam al birazcık benim. bakayım. Yapışmıyor değil mi elinize? Benim tamam. Onlar normalde yapışır ben ama mi, bırakır elini. yine elinizi. Evet harika slime'lar yaptık arkadaşlar. Evet. Yalnız Elif'in slime'ı birazcık sanırım sert mi oldu? Ne oldu orada? Bilmiyorum. Bilmiyoruz. <laughs> Hamur yoğurur gibi şu anda yoğuruyoruz. Ya, ya. Defne'cim eline yapışıyor mu? Hayır yapışmıyor. Kurtardın sen. Seninkisi de kurtarılmış. Şimdi eğer e, Elif'inki olmazsa biz Elif'e bir Yok. tane mavi slime yeniden yaptırabiliriz. Olmadı mı? Kurtaramadın mı onu? Çok iyi olmadığı için arkadaşlar biz mavi slime'a geçtik. Evet güzel bir mavi çıkartalım bu sefer. Düzgün yapalım bunu. Evet. Bir aksilik oldu ama neden oldu biz de bilemedik. <gülüyor> <gülüyor> i̇yice bir karıştırdıktan sonra bu aksilik <laughs> <sektirin. gülüyor> Defne iyice ne onu sık yoksa seninki de... Sen <laughs> arkadaşlar ya. Aferin sen çok güzel yaptın. Ey. Çok güzel toparladın kısa sürede. Ben onu beğenmedim. Al benimki. Aa, arkadaşlar sarı slime'ımız da maalesef soğuktan mıdır böyle lahanaya döndü. Göbeğe döndü. <laughs> Atom salataya döndü bu böyle. Niye böyle oldu anlamadık. Arkadaşlar evet, biz Allah iki tane yedek almıştık. Maviler de kalmıştı. Şu an Şimdi Elif'le Defne, Defne, buzulan bozulan slime'larını yeniden yapıyorlar. Evet Defne bu sefer Seninki iyi değil mi? Şu anda bir sorun yok. Fena değil mi? İyi mi? İşte. <laughs> Soğuktan bence bunlar böyle oldu. Bak, Demek ki arkadaşlar bir bunları bir sıcak ortamda yapmamız hayır, gerekiyor. Hayır, ya hayır. da bilen varsa yorumlara yazarsanız değil seviniriz mi? arkadaşlar. Neden bu slime'lar ya işte, yaptığımız Duyur. halde böyle oldu? Şimdi... Tıraş evet sıra tıraş köpüğündür şimdi. Elif sen boraks döktün mü? Tamam, toparla kızım ama sakın bu sefer daha ayarlı yapalım. Acaba ayarlama yoksa hava ile alakalı bilemiyorum. Oluyor, mi? <laughs> oluyor mu? Evet oluyor. Biraz böyle daha ıslak bırakalım. Çok boraksını fazla koyuyor olabiliriz. Evet, sen ben sen sana yapayım. Evet, sen de onu yaptı Zeynep üşüye ay, üşüye ay, yaptık, ay, yaptık var ya. Güzel oldu. Oo, evet. Evet arkadaşlar biz de burada ısınmak için çayınızı içelim. Kızlar içer misiniz çay sizde? Olur. Olur mu? Yok, hay, işte. hadi. Ben de Çay mı içeceksin? Hadi sana da koyalım. Birazcık mı? Birazcık soğusun çaylarınız öyle için olur mu? Evet. Tamam, tamam bu, lazım bu lazım. bitsin ele geçeyim mi? Ele geç bakayım belki toparlanır o. Çok fazla boraks koymayalım bu sefer. Ben de geçeyim. <laughs> toparlanıyor arkadaşlar. Toparlanıyor mu? Evet. Tamam bence sonunda elini alabilirsin. Boraks. Evet biraz daha boraks ekliyoruz. Ama biraz Bence yapışkan olsun ya. Çok sert olacağını o kadar. Arkadaşlar bu sefer oluyor. Evet. A, evet bir pembemiz kaldı. İki de mavimiz. Sona kalan üçlü. Benimki çaldı ya. <laughs> i̇ki tanesi maalesef elendi. Adaya veda ettiler. Ve benimki kazandı çünkü. Seninki kazandı. Seninki Bu bir değil. numara zaten. İlk, ilk turda geçtin sen. Şimdi bunu yapayım. Benimki de maalesef yani dayanamadı. Evet. Güçsüz çıktı. <laughs> Güçsüz çıktı. <laughs> Defne de seninkine <laughs> bakarak o da güçsüzleşti birden. <laughs> <gülden. gülüyor> Elif'cim çok güzel oldu. Şimdi Şimdi de. Defne'ninkini de kurtarırsak arkadaşlar borax. kızlarımızın üçünün de slime'ı olacak. Boraks mı istiyorsun evet. hala? Hala boraks gerekiyor mu? Bir damla, damla. daha dökelim. <laughs> İki damla olsun. Hızlı olsun. Defne üzülmeye başlıyor artık arkadaşlar. Defne'nin slime'ı oluyor. Bence de oluyor Defne. Şuna <laughs> bakar mısınız? <laughs> Yani şu slime'ın bu şekilde nasıl olduğunu hala anlamış değiliz. Yenisi oluyor ama. Çözemedik arkadaşlar biz bu olayı. Tamam. Soğuktan fazla üşütmeyelim ama bence slime'larımızı. Defne seninkisi de olmuş bence artık. Evet. Ne? Evet hadi. Evet bitti mi slime'larımız? Evet, çok da renkli. Evet, birazcık oldu. battık, kirlendik ama 3 evet. tane slime'ı Evet, yapışmıyor elinize. Ama eski slime. Arkadaşlar, <laughs> senin kolların, ellerin. Benim mi oldu? 3 çünkü... de ben yardım evet, ettim. evet, hepsine Birincisi yardım ettiğin arkadaşım. için. Ben çok. Ama bana yardım et. Ama seninki de oldu Elif, çok güzel oldu Defneciğim. Çıtırdıyor mu slime'larınız? Bakayım. Orada da. Evet. <laughs> evet arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz. izlediğiniz için kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.